Bugün 3 Ağustos, tarihte bugün neler oldu gelin keşfedelim. 1071 Sanduk Bey komutasındaki Selçuklu orduları Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Malazgirt ve Ahlat'a gönderdiği kuvvetleri geri çekilmeye zorladı ve daha sonra Karaas'taki savaşta Bizans güçlerini dağıttı. 1492 Kristof Kolomb İspanya'dan 3 gemiyle Hindistan'a ulaşmak ve yeni kıtalar keşfetmek amacıyla yola çıktı. 1778 La Scala Opera binası Milano'da açıldı. 1914 Birinci Dünya Savaşı Balkan Cephesi başladı. 1914 Birleşik Krallık Osmanlı İmparatorluğu'nun sipariş ettiği Sultan Osman I ve Reşadiye isimli iki zırhlı gemiye el koydu. Hükümetin geri istediği 4 milyon poundluk ücret ise iade edilmedi. 1924 Üzerlerinde Türkiye Cumhuriyeti yazısı bulunan ve Türkiye'nin ilk madeni parası olma özelliği taşıyan bronz 10 kuruşluk paralar tedavüle çıktı. 1936 Amerikalı siyahi atlet Jesse Owens, Berlin 1936 yaz olimpiyatlarında 100 metreyi 10.3 saniyede koşarak dünya rekorunu egale etti ve altın madalya kazandı. Ayrıca Adolf Hitler'i stadyumdan kaçıran atlet olarak ün yaptı. 1949 Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Çin'in Birleşmiş Milletler'e girme isteğini reddetti. 1955 Samuel Beckett'in Godot'yu Beklerken adlı oyunu ilk kez Londra'da sahnelendi. 1958 İlk nükleer denizaltı olan USS Nautilus, Kuzey Kutbu'nun kalın buz örtüsünü bir uçtan öbür uca su altından geçmeyi başardı. 1988 Sovyetler Birliği, Kızıl Meydan'a Cessna 172 uçağıyla inen Alman pilot Matthias Rust'u serbest bıraktı. 1996 1922'de Tacikistan'da çarpışırken ölen Enver Paşa'nın naaşı İstanbul'a getirildi. Tarihin farklı yönlerini keşfetmek için bizi takip edin.